Glia hücrelerini ne demiştik? Nöroglialardan oluşuyor demiştik. Nöronun yapısal ve işlevsel desteklerini sağlayan yardımcı hücreleri biz glia. Şöyle tabii rengi değiştirelim. Glia hücreleri denir değerli arkadaşlarım. Şimdi bu glialar mikroglia, astrositler, ependim hücreleri, oligodendrositler ve Schwann hücreleri olmak üzere toplamda beş kısımda inceleyebiliriz. <clears throat> Mikroglialar sinir sisteminde fagositoz yaparak savunmayı sağlayan kısımdır. Schwann hücreleri çevresel sinir sistemi nöronlarından miyelin kılıfı oluşturur. Çok çok önemli, ne demiştik? Schwann hücreleri miyelin kılıfı oluşturur. Bakın böyle bir soru gelebilir. Merkezi sinir sistemi nöronlarında miyelin kılıfı oluşturur değerli arkadaşlarım. Bakın çevresel sinir sisteminde oluşturan Schwann hücreleridir. Merkezi sinir sisteminde oluşturan oligodendrositlerdir. Ependim hücreleri merkezi sinir sisteminin boşluklarını örter ve buradan boz sıvısının üretimini ve akışını düzenleyen bir hücreler topluluğudur. Astrositler madde alışverişini düzenler, kan beyin, kan beyin bariyeri oluşturarak zararlı maddelerin girişini engeller değerli arkadaşlarım. A Y T Biyoloji kampımızın altıncı videosu bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.